Bir gül kadar güzel ol ama dikeni kadar zalim olma. Birine öyle bir söz söyle ki ya yaşat ya öldür ama asla yaralı bırakma. Ey insan, Kaf Dağı kadar yüksekte olsan da kefene sığacak kadar küçüksün. Unutma, her şeyin bir hesabı var. Üzdüğün kadar üzülürsün. Hüzün taze tutar aşk arasını, yaramdan da hoşum, yarimden de. Sevmeye layık olmayanı hatırlayarak değerli etme. Dönmek mi istiyor? Bir şans daha verme. Unutma, sevgi yürekli olana yakışır. Otunu, suyunu bilmediğin gönüllerde koyun gütme. Yoksa kaçıracağın keçilere çobanlık yaparsın. Sığ suları en hafif rüzgarlar bile coşturabiliyor. Derin denizleri ise ancak derin sevdalar. Anladım ki derin ve esrarengiz olan her şey susuyor. Anladım ki susan her şey derin ve heybetli. Diyorlar ki dost acı söyler. Acıyı söyleyene dost denilmez ki. Seni sevmeyen acı söyler. Dostun sana söyleyeceği acı dahi olsa senin canını acıtmayacak şekilde tatlı dille söyler. İlim üç şeydir. Zikreden dil, şükreden kalp, sabreden beden. İnsanoğlunun edepten nasibi yoksa insan değildir. İnsanla hayvan arasını ayıran edeptir. Yaşarken anlayamadıkları değerleri öldükten sonra anlamanın kimseye faydası yok. Sevdiğinizi dirileştirmenin yolu hayatın tazeliğinde itiraf ve ifade etmektir. Sözler hakikat değildir. Ağızdan çıkan seslerdir. Hakikati öğrenmek için söze değil, yaşamaya ihtiyaç vardır. Sen ol da ister yar ol, ister yara. Lütfun da başım üstüne, kahrın da. Ey aşk! Seni senelerce yaban ellerde, hoyrat dillerde aradım. Oysa bendeymişin bilememişim. Oyalanmışım, kala kalmışım. Güzel bir gülü, güzel bir geceyi, güzel bir dostu herkes ister. Önemli olan gülü dikeniyle, geceyi gizemiyle, dostu tüm derdiyle sevebilmektir. Yolun ucunun nereye varacağını düşünmek beyhude bir çabadan ibarettir. Sen sadece atacağın ilk adımı düşünmekle yükümlüsün. Gerisi zaten kendiliğinden gelir. Sabretmek öylece durup beklemek değil, ileri görüşte olmak demektir. Sabır nedir? Dikene bakıp gülü, geceye bakıp gündüzü tahayyül edebilmektir. Allah aşıkları sabrı gül be şeker tatlı tatlı emer, hazmeder ve bilirler ki gökteki ayın hilalden dolunaya varması için zaman gerekir.
Kalp ruha der ki, ben severim, aşık olurum ama acısını nedense hep sen çekersin. Ruh da cevap verir, sen yeter ki sev. Hayatta her şey olabilirsin fakat mühim olan hayatın içinde insan olabilmektir. Hüzün ki en çok yakışandır aşıklara. Yandık, yakıldık ama hüzünden yana asla yakınmadık. Ne de olsa bir mahzun bir peygamberin ümmeti değil miyiz? Hüzün taze tutar aşk arasını. Yaramdan da hoşum, yarimden de. Kır kalemin ucunu. Bundan sonraki yolculuğumuz aşk yolculuğudur. Aşkı kalem yazmaz ki kitaplarda bulasın. Kalp midir insana sev diyen yoksa yalnızlık mıdır körükleyen? Sahi nedir sevmek? Bir muma ateş olmak mı yoksa yanan ateşe dokunmak mı? Anladım ki insanlar susanı korkak, görmezden geleni aptal, affetmeyi bileni çantada keklik sanıyorlar. Oysa ki biz istediğimiz kadar hayatımızdalar. Göz yumduğumuz kadar dürüstler ve sustuğumuz kadar insanlar. Bir şey yap, güzel olsun. Çok mu zor? O vakit güzel bir şey söyle. Dilin mi dönmüyor? Öyleyse güzel bir şey gör ve güzel bir şey yaz. Beceremez misin? O zaman güzel bir şeye başla ama hep güzel şeyler olsun. Çünkü her insan ölecek yaşta. Hayata tepeden bakarsan insanların sadece tepesini görürsün. Hayata daima insanlarla aynı mesafeden bak. O zaman insanların hem yüzünü hem kalbini görürsün. Söylediklerimin hepsinden vazgeçtim. Pişman oldum. Çünkü ne sözde mana ne de manada söz kaldı. Ne diye böbürlenip büyükleniyorsun? Doğumun bir damla su, ölümün bir avuç toprak değil mi? Bir kişi Allah'tan başka kimseye ihtiyacı olmadığına inanırsa, Allah da onu başkasına muhtaç etmez. Musikinin ritminde bir sır saklıdır. Eğer onu ifşa etseydin, dünya alt üst olurdu. Şeriat der ki, seninki senin, benimki benim. Tarikat der ki, seninki senin, benimki de senin. Marifet der ki, ne benimki var, ne seninki. Hakikat der ki, ne sen varsın, ne ben.
Kuralların olsun ama kurallarını başkalarını dışlamak yahut yargılamak için kullanma. Bilhassa putlardan uzak dur ve sakın kendi doğrularını putlaştırma. Eğer Allah seni bana yazmışsa benden kaçışın yok. Lakin kader seni benden almışsa ağlamaya lüzum yok. Düzenim bozulur, hayatımın altı üstüne gelir diye endişe etme. Nereden bilebilirsin ki hayatın altının üstünden daha iyi olmayacağını? Hak yolunda ilerlemek yürek işidir, akıl işi değil. Kılavuzun daima yüreğin olsun, omzun üstündeki kafan değil. Nefsini bilenlerden ol, silenlerden değil. Şükret. İstediğini elde edince şükretmek kolaydır. Sufi, dilediği gerçekleşmediğinde de şükredenlerdendir. Ya tam açacaksın yüreğini ya da hiç yeltenmeyeceksin. Grisi yoktur aşkın, ya siyahı ya beyazı seçeceksin. Bazen arkasına dönüp bakması gerekir insanın. Nereden geldiğini unutmaması için. Şeytan da insandaki özelliklerin birisi hariç hepsi vardır. Şeytanda eksik olan tek nimet aşk. Şeytanın insana çekememesi aşksızlığındandır.